1518'in dans salgını. Temmuz 1518'de Strasbourg şehrinde akıl almaz bir olay yaşandı. Her şey Frau Troffea adında bir kadının sokağa çıkıp durmaksızın dans etmeye başlamasıyla başladı. Saatler geçti, ardından günler ama kadın bir türlü duramıyordu. Daha da tuhafı bir hafta içinde onlarca insan ona katıldı ve herkes durmaksızın dans etmeye başladı. Doktorlar ve yöneticiler bu duruma anlam veremedi. Sorunun aşırı ısınmış kan olduğunu düşündüler ve çözüm olarak daha fazla dans etmeyi önerdiler. Müzisyenler tuttular, meydanları dans alanı haline getirdiler. Böylece dansçılar rahatça iyileşebilirdi ama tam tersi oldu. İnsanlar bitkin düşene kadar dans etti. Bazıları kalp krizi ya da felç geçirerek hayatını kaybetti. Bu dans salgının sebebi hala bir gizem. Toplu bir histeri miydi? Yoğun stresin bir dışa vurumu mu? Yoksa ekmekteki ergot gibi bir zehirlenme mi? Sebebi ne olursa olsun 1518'in dans salgını tarihin en garip ve rahatsız edici olaylarından biri olarak hatırlanıyor. Durdurulamayan ölümcül bir dans.